Sevgili dostlar, hepinize merhabalar, mutlu akşamlar. Yine kendi saatimizde önemli haberlerle sizlerle beraberiz. Yine arkadaşlar programımız çok kısa öz olacak. E, çünkü artık insanları sıkmak istemiyorum. E, herkesin işi gücü var. Kısa kısa gidelim. E, daha iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varsa kanalımıza bir zahmet abone olsunlar. Evet, dediğimiz gibi kanalımıza hala abone olmayan varsa kanalımıza abone olsunlar. YouTube'dan ve Facebook'tan izliyorsunuz şu anda. Eş zamanlı yayındayız. Facebook'taki takipçilerimizden de ricamızdır. Yayınımızı bol bol beğeni alsınlar. Çünkü gerçekten ciddi bir anlamda bir spam e, etki altındayız. İnsanlar bizim yayınlarımız sizlere ulaşmasın diye şikayet ediyorlar. Bunun da tek çözümü sizin paylaşımlarınız ve sizin beğenileriniz ve yorumlarınız sevgili dostlar. Yani düşünün, her bir paylaşım, Facebook'taki yoldaşlarım için diyorum. Her bir paylaşım sevgili dostlar on tane şikayeti sildiriyor. Bu kadar değerlidir, kıymetlidir. E, bu konuda da bizi yalnız bırakmazsanız sevinirim. E, evet, bildirim geldi mi arkadaşlar? Bildirim sizlere ulaştı mı? Ciddi anlamda kanalda, kanalda sıkıntı var arkadaşlar. Gerçekten ciddi anlamda kanalımızda sıkıntı var. İşte bazı güçler, bazı güçler elinden geleni ardına koymuyor. Ee, engel olmaya çalışıyorlar ama ama sevgili dostlar hiçbir engel bizi yıldıramaz. Haklı olduğumuz davamızdan bizi yıldıramaz. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Halkın sesi olmaya devam edeceğiz. Onlar bırakın engel atmaya çalışsınlar, spamlasınlar. Ne pahasına olursa olsun halkımıza ulaşmaya devam edeceğiz diyor sevgili dostlar. Arkadaşlar Kürtler için çok önemli bir isim. Hele hele gerçekten Kürtlerin değeri. Yani sadece H D P'ler için değil, emin olun e, AK Parti olsun, e, Hüdaparlı olsun, e, ne bileyim diğer sistem partilerine oy veren Kürtler bile olsun. Ahmet Türk bütün Kürtler için çok saygı değerli bir de, değerdir, bir isimdir. Ahmet Türk bugün e, bir tane haber sitesinde bir açıklamada bulunmuş. E, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı seçimi konuşuluyor. Cumhurbaşkanı seçimi konuşuyor. Ben biraz detayları açıklayacağım. Ondan sonra muhabir arkadaşımın sesinden tüm açıklamayı e, okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Ahmet Türk sevgili dostlar, e, hem Mansur Yavaş'la ilgili konuşmuş hem Erdoğan'la ilgili konuşmuş. E, diyor ki sevgili dostlar, diyor ki elli seneyi aşkın bir süredir siyaset yapan Türk seçmeni e, Türk, Ahmet Türk seçimleri muha- muhalefetin kazanması halinde Erdoğan'ın kolay kolay iktidarı bırakacağını düşünmüyorum. Bir varsayım olarak muhalefetin sandıkta kaldığını düşünürsek Erdoğan bunun içinde sindirip demokratik biçimde makamını teslim edeceği konusunda ciddi kuşkularım var diyor. İktidardan gitmemek için ele, elinden gelen her yolu deneyecektir ki, deneyecektir.
Kaldı ki muhalefetin tutumu da belirsiz ve bulanık diyor. Her şey, her şeyi sandığa ayarlanmış. Oysa sokaktaki insanlarla birlikte hareket edilme, edilmediği, onların aktif muhalif, e, muhalif faaliyetlerinde katılımını sağlamadığı ve koordinasyon halinde sokakta Ankara merkezi falan içi siyaset, yani şunu diyor. Muhalefet şu an büyük eksik bir siyaset yapıyor. Sadece her şeyi sandığa bağlamak doğru değil diyor. Bir bulanıklık yaşıyor muhalefet. Erdoğan'ın da diyor muhalefet kazanırsa Erdoğan e, alın buyur koltuk sizin. Alın buyurun koltuk sizin. E, siz kazandınız, sizin hakkınızı devir teslim yapacağını sanmıyorum diyor sevgili dostlar Ahmet Türk. E, Sayın Rejim, ses hazırsa e, bütün haberin metnini e, dinletelim arkadaşlar. Oynat bakalım videoyu.
Ahmet Türk, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Eski H D P milletvekili ve yerine kayyum atanan Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Ahmet Türk, bir varsayım olarak muhalefetin sandıkta kazandığını düşünürsek, Erdoğan'ın bunu içine sindirip demokratik biçimde makamını teslim edeceği konusunda ciddi kuşkularım var dedi. Türk, iktidardan gitmemek için elinden gelen her yolu deneyecektir tahminini dile getirdi. Türk sözlerinin devamında muhalefete yönelik olarak da kaldı ki muhalefetin tutumu da belirsiz ve bulanık, her şeyi sandığa ayarlamış. Oysa sokaktaki insanlarla birlikte hareket edilmediği, onların aktif muhalif faaliyetlere katılımının sağlanmadığı ve koordinasyon halinde sokak ile Ankara merkezli parlamento içi siyaset birleştirilmediği sürece Millet İttifakı hayal kuran tüccar durumuna düşer eleştirisi getirdi. Independent Türkçe'den Faik Bulut'a konuşan Türk, Kılıçdaroğlu öncülüğünde Haziran-Temmuz iki bin on yedide başlatılan adalet yürüyüşüne bizzat katılıp simgesel destek verdiklerini hatırlatarak, başta M H P olmak üzere benzer zihniyetteki kesimlerden bize yönelik ağır itham ve karalamalar yayımlandı. Ne yazık ki Kılıçdaroğlu bu karalamaları göğüsleyemedi, sessiz kaldı. Onun bu suskunluk ve mesafe koyma tavrı hala devam ediyor diye konuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında da konuşan Türk, iyidir, hoştur, lakin başkan seçildikten sonra gittiği Diyarbakır'da bölge halkına seslendiği konuşmalarıyla son Rize konuşması arasında dağlar kadar fark var. Bu tür çift dil kullanmanın hangisi doğru diye konuştu.
Bir durdur, bir durdur. Arkadaşlar Ekrem İmamoğlu için. Hani e, ben yayınlarımda dile getiriyorum ya, işte Ali Babacan'dır, Ahmet Davutoğlu'dur, bölgeye gidiyorlar ya. Yani bu Türkiye'nin ses, hani siyasetine baktığımız zaman Diyarbakır'a gidiyorlar, Kürt sorunu benim sorunumdur diyorlar. Ama bunu Trabzon'da, Edirne'de, Kastamonu'da, Batı'da bunu söyleyemiyorlar. Bu olduğu zaman, bu olduğu zaman her zaman dediğim gibi sevgili dostlar, bu olduğu zaman güven ortamı yaratmıyor. Ekrem İmamoğlu da aynı o yoldan gidiyor. Diyarbakır'a geleceksin, Kürtler sayesinde kazandım diyeceksin. H D P'li kardeşlerimize oy vereceksin. Ama Trabzon'a gittiğin zaman bunu demeyeceksin. Altılı masa sayesinde kazandım diyeceksin.
Ahmet Türk de e, buna tepki veriyor sevgili dostlar. Tepki veriyor. Yani gerçekten e, ben bazen e, Türk siyasetçileri anlayamıyorum. Özellikle muhalefetten e, siyaset yürütenleri hiç anlayamıyorum. Yani e, Kürt halkı politik bir halktır. A Haber izleyen bir halk değildir. A Haber izleyip de kandırılabilecek bir halk değildir. Unutmuyor. Beş yıl önce ne konuşmuşsanız unutmuyor. Ve siz bu konuşmaları bir yıl, iki yıl arayla yapıyorsunuz. Arada fazla zaman da yok. Yani bu bir nevi, bir nevi e, siyasetçilerin Kürtlerle dalga geçmesidir sevgili dostlar. Ama şunu söyleyeyim, sandık günü geldiği zaman, sandık günü geldiği zaman emin olun ki H D P'li seçmenler de Kürtlerle H D P'yle dalga geçen siyasetçilere tarihi bir ders verecektir. Bu İmamoğlu da dahil, bu Mansur Yavaş da dahil. Yani Mansur Yavaş'ın Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğu zaman H D P'ler hakkında neler söylediğini hepimiz biliyoruz. Bu o da dahil sevgili dostlar. Ee, bir izleyelim, ondan sonra yorumumuzu tekrardan katacağım. Oynat bakalım.
Türk Mansur Yavaş hakkında da aday olması halinde Kürtlerin ona oy vereceklerini sanmıyorum görüşünü ifade etti. Ahmet Türk ayrıca bir süre önce Kılıçdaroğlu ile kahvaltı yaptıklarını, C H P liderinin Millet İttifakı ve C H P'nin Kürt meselesine bakışını, bilhassa H D P'ye yönelik baskı, zulüm ve tutuklamalar konusundaki suskunluğunu eleştirdiğini anlatan Türk şunları kaydetti. Bu münasebetle dedim ki, Sosyal Demokrat Halkçı Parti listelerinden seçime katılıp milletvekili olmamız nedeniyle Genel Başkan Erdal İnönü'ye şiddetli eleştiriler yönetildi. Mesela bölücüleri kanadınız altına alıyorsunuz denildi. Buna rağmen İnönü her türlü karalama ve suçlamayı göğüslerdi. Bizlere sahip çıktı. Yaptığının isabetli olduğunu savundu. Kılıçdaroğlu'na Kürt sorununun çözümüne ilişkin ilk kuralın bu meseleyi sahiplenip içselleştirmek olduğundan bahisle buna göre bir plan ve program yapılmasını önerdim. Aksi takdirde sözü çokça edilen toplumsal demokrasi ve özgürlüklerin yarım kalacağını, başarısız olacağını söyledim. Dedim ki, Sayın Kılıçdaroğlu, siz neden uzak duruyorsunuz H D P ve Kürtlerden? Doğrusu hiç renk vermedi ve ses çıkarmadı. Sadece Kılıçdaroğlu değil, C H P içinde de
Bir durdur. Bir durdur. Yani e, hep beraber dinliyoruz arkadaşlar. Bunlar Ahmet Türk'ün açıklaması. Bir gazeteye verdiği demiştim. Biz seslendirdik sizin için. Yani e, neden bir nevi Ahmet Türk demiş, neden H D P ile yan yana durmaktan çekiniyorsunuz? Renk vermemiş, bir açıklaması bile yok. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil. Bütün muhalefet arkadaşlar. Yani AK Parti ve M H P bakın çok güzel bir taktik uyguluyorlar. Bak çok güzel bir taktik uyguluyorlar. Muhalefet bu tuzağa düşüyor. Taktik nedir biliyor musunuz? H D P'yi şeytan, onların gözüne şeytan gibi göstermek, Kamuoyunda şeytanlaştırmak, şeytanlaştırmak gibi gözüküyorlar. Muhalefetin de H D P yanaşmaması. E Kürt seçmen de diyor ki beni tanımayanı ben de tanımam. AK Parti'nin projesi birebir tutuyor. A K P M H P'nin projesi birebir tutuyor. Muhalefet bu oyuna gelmemesi lazım. AK Parti mesela H D P ile ilgili işte H D P ile birliktesin. Çıkıp şunu demesi lazım Kılıçdaroğlu. Evet. Gerekirse H D P ile birlikte ittifak da yaparız, seçime de gireriz. H D P bu ülkenin yasal bir partisi demesi lazım. Ama bunu diyemiyor. Bunu demediği sürece, bunu demediği sürece A K P, M H P'nin ekmeğine yağ sürmeye devam ediyor. Şimdi bazı kesimler şunu söyleyecek sevgili dostlar. Diyecek ki ya bunu derse, bunu derse bunu kötü kullanır. A K P, M H P kötü kullanır. Ya zaten H D P size karşı şeytanlaştırmaya çalışıyor. Zaten başarılı oluyor. Zaten başarılı oluyor. Sizin yapacağınız şey, sizin yapacağınız şey H D P bu ülkede yasal bir partidir. Gerekirse siyasi e, ittifak da yaparız. Gerekirse görüşme de yaparız. Bir kardeşim bu ülkenin bir partisidir. Ve altı milyon zaman diğer seçimlere yönelik altı milyon insan oy vermiş olduğu bir partidir. C H P bunu yapamıyor işte. C H P bunu yapamıyor. Dediğim gibi A K P, M H P sevgili dostlar, A K P, M H P e, H D P'yi şeytanlaştırmaya çalışıyor. Yani şeytanlaştırmış gibi gözükmeye çalışıyor. C H P'lere, C H P seçmenler. C H P de maşallah bu oyuna rahatlıkla geliyor sevgili dostlar. Bu oyuna rahatlıkla geliyor. Şimdi oynat bakalım.
Buna benzer tereddütler, yalpalamalar, günübirlik konuşmalar ve ziyaret edilen yerin ahalisi göz önüne alınarak nabza göre şerbet vermelerin devam ettiğini söyleyen Türk, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün Avrupa'da kayyum politikasına destek vermesi ve Kılıçdaroğlu'nun Zap Metina bölgesindeki sınır ötesi operasyonunda dualı sözlerini örnek olarak gösterdi. Bu gidişle H D P'yi kapatacaklar gibi bir gözlemim var. Yargıçların terkibi ve tutumları bunu gösteriyor. Esasen A K P iktidarının son yıllarında hukuk çürüdü. Çünkü toplum ve insan çürütüldü. Bakınız Millet Meclisi'ne öyle bir husumet, kin ve düşmanlık ortamı yaratıldı ki milletvekilleri birbirini imha edilmesi gereken düşmanlar olarak görüyorlar. Bırakın rakip ve muhalif partilerden politikacıları, A K P içinde bile artık kliklere ayrılmış, birbirleriyle kavgalı menfaatçi ve rantiyeci kesimler var. Her biri diğerini tasfiye etmekle uğraşıyor. Görev dışı bırakılmış A K P'li bir bakan, Erdoğan'la yüz yüze gelmek istemiyorum. Çünkü beni ve diğer bakanları nerede görse tek tek veya topluca azarlıyor. Türk sözlerine şöyle devam etti. Somut bir örnek vereyim. Şimdilerde görev dışı bırakılmış A K P'li bir bakanla sohbet etmiştim. Açıkça dertlendi. Tayyip Erdoğan'la yüz yüze gelmek istemiyorum. Çünkü beni ve diğer bakanları nerede görse tek tek veya topluca azarlıyor. Oysa biz milletvekilleri daha önceleri meclis kürsüsünde birbirimizi eleştiriyorduk. Ama salonun dışına çıkınca birlikte çay içip sohbet edebiliyorduk. Kürtler olmadan Millet İttifakı'nın seçimleri kazanamayacağı açıktır. Bu dinamik salt sandığa gitmek için değil, mevcut iktidar sonrasında hayatın her alanına aktif katkıda bulunmak için de gereklidir.
Evet, Ahmet Türk'ün açıklamaları böyle sevgili dostlar. Ee, Kürtler olmadan Millet İttifakı kazanmayacağını söylüyor ama Millet İttifakı da H D P'den kendini uzak tutmaya çalışıyor. Evet, Ahmet Türk'ün son derece önemli açıklamaları. Yayın başında ne demiştim? Ahmet Türk, Kürt halkı için büyük bir değerdir. Yani sadece H D P seçmeni için değil ha. Bakın vurguluyorum arkadaşlar, tırnak içinde söylüyorum. Sadece H D P seçmeni için değil, farklı zıt görüşlerde olan insanlar bile için bile Ahmet Türk çok değerli ve çok kıymetli bir insandır. Ve e, koca bir çınardır. Siyaseti çok çok iyi okuyan, çok çok iyi analiz eden bir e, siyasetçidir. E, bunun için de e, bence muhalefetin e, Ahmet Türk'ün sesine kulak vermeleri lazım. Yoksa vallahi kazanacakları hiçbir şey yok. Yani e, iki bin yirmi üçte yine Erdoğan e, Bahçeli ile yönet, yönetime devam edebilirler. Yani kazanabilirler. iki kere iki dört. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Şimdi Sayın Rejim, günün güzel haberine geçelim. Günün güzel haberi hemen geliyor. Bu, bu ismi tanıyor musunuz? Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan. <laughs> Arkadaşlar, e, biliyorsunuz Savcı Sayan bu e, ekmeğe zam geldi, işte e, tepki vermişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne örnek vermişti. Ekmek bizden ucuz demişti sevgili dostlar. E, gerekirse İstanbul'a da ekmek veririz diye e, sözleri, sözleri vardı. Bugün Savcı Sayan'la ilgili bir haber var sevgili dostlar. Ee, Savcı Sayan Türkiye'nin en ucuz ekmeğini satıyor demişti. Fırına borcunu ödememiş arkadaşlar. Belediye olarak fırına borcunu ödememiş. Ağrı halkı on gündür halk ekmek ekmek satamıyor arkadaşlar. on gündür Ağrı Belediye'ye ait olan halk ekmek ekmek satamıyor. on gündür ekmek yok. Ekmek yok sevgili dostlar. Ee, Türkiye'nin en ucuz, evet sevgili dostlar. Ee, bununla ilgili H D P Ağrı İl Eş Başkanı e, bir açıklama yapmış sevgili dostlar. Evet. Ben dilerseniz haberin detayını açıklayayım size sevgili dostlar. on gündür hiçbir halk ekmek büfesinde ekmek satılmazken bu duruma dair bir açıklama ise e, H D P Ağrı İl Eş Başkanı Cemal Akar'dan gelmiş. Diyor ki Savcı Sayan hemen her gün belediye, belediyeci olduğunu unutup genel siyasete dahil oluyor ve bir troll gibi herkese saldırıyor. Yönetimin boyunca Ağrı'da taş üzerine taş koymamış. Bu zatın tek işi algı yaratmaktır. Günlerdir kentte halk ekmek çalışmıyor ve ekmek satışı yapılmıyor. Ramazan ayında dağıtacağı söylediği iki kilo et, eti yüzünü gö- gözüne bulaştıran bu zat e, sevgili dostlar bayramda ise şekerimizi çaldılar diyerek nasıl bir ahlaki çöküntü içerisinde olduğunu gösterdi diyor. A K P ve Soylu'nun elemanı olan bu zat kendi artık yönetemez durumdadır diye e, H D P İl Başkanı, Eş Başkanı Ağrı'nın e, böyle tepki vermiş sevgili dostlar. Bu haberimizi de açıklayalım. Yani gerçekten E, bir de pop pop pofluya anlatıyordu işte, e, bizde ekmek şu kadar, fiyatı şu. E, İmamoğlu'na meydan okuyordu. İmamoğlu'na meydan okuyordu. Geldiği duruma bakın sevgili dostlar, geldiği duruma bakın. E, on gündür e, Ağrı halkı e, halk ekmek büfesine ekmek alamıyor. Borcu varmış, borcu varmış. Fırınlara borcunu ödememiş. Yani ekmek üreten fırınlara belediye olarak borcunu ödememiş sevgili dostlar. E, asfalt diyor ya, ben asfalt savcı. Evet, asfalt savcı. Yarın Kemal Sunal'ın filmi var ya, hani fırına girip ekmek çıkarıyorlar diye. Yarın kendisi de fırına girerse hiç şaşırmayın. Kameraları da açar, canlı yayında kameraları açar. Madem ekmek çıkarmıyorsun, ben kendim ekmek çıkarırım. O şovmenliği de yapar yani, emin olun o şovmenliği de yapar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son bir haberimiz daha kaldı. Mezopotamya Haber Ajansı sevgili dostlar, Mezopotamya Haber Ajansı'nın haberine göre e, Gabar, Gabar Dağı'nda şiddetli çatışmaların olduğunu bildirmiş sevgili dostlar. Ağaç kıyımının sürdüğü Gabar Dağı'nda Karaca, Bana, Zevi, Zivike köylerinin kırsalında kesimlerde geçtiğimiz günlerde havadan ve karadan başlatan askeri operasyon şiddetli çatışmalar yaşattığını belirtmiş. Yerel kaynakların edinilen bilgiye göre günlerce süren operasyonlarda sabah saatlerinden itibaren şiddetli bir şekilde çatışmaların sürdüğü söyleniyor sevgili dostlar. Evet, çatışmaların şiddetli bir şekilde sürdüğünü söylüyor. Mezopotamya Haber Ajansı'nın haberine göre dedik. O da yerel kaynaklara dayanmış e, kaynaklarını. Evet arkadaşlar. E, bugün de geldik bir programımızın daha sonuna sevgili dostlar. Bugün kısa keseceğim yine. E, yarın aynı saatte yirmi bir kırk beşte görüşme dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. K T V Şevabine hoşça kalın.